yüz bin T L ödülün sahibini çok merak ediyorum. Umarım hak eden kazanmıştır.
Büyük ödülümüzü kimin kazandığını açıklamadan önce bu hafta bizden ödül ve altın kazanan gelinlerimizi hatırlatmak istiyorum. Haftanın en maharetli gelini olarak Kevser ödüllerin ve artı bir puanın sahibi oldu. Tekrar tebrikler Kevser.
Teşekkür ederim.
Bu hafta ilişki testimizi geçerek altın kazanan iki gelinimiz var. Nazlı ve Aslan. Sizleri de tebrik ederim. Puanları açıklamadan önce herkes eteğindeki taşları döksün istiyorum. Aslan, senin pişmanlıkların ve elinde olsa değiştirmek istediklerin var mı?
İlk gün aslında biraz düşünüyordum bunu ama e, son güne geldiğimizde aslında herkese hemen hemen adaletli puan verdiğimi düşünmeye başladım. Sadece e, Ebru'nun da belki üç olabilirdi. Onu da zaten hala gidip geliyorum ama Ebru'ya da bunu dile getirmiştim. Onun dışında puanlarımda herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bir pişmanlığım yok.
Benim hiçbir pişmanlığım yok pu- puanlarla alakalı. Ee, hiç pişman değilim. Ee, kendimce adaletli olduğumu düşünüyorum, bu kadar.
Ee, ben de aslında puanlarla alakalı adaletsiz olduğumu düşünmüyorum ama e, birbirimizi kırdıysak eğer, yani sizi kırdıysam e, özür dilerim şimdiden. Kusura bakmayın lütfen.
Benim bir pişmanlığım var. Keşke ben de çeyizime hazır parçalar koysaydım da biraz daha fazla gözükseydi ve az yorumu almasaydım. Bunu yapmadığım için az yorumu aldım. Tek pişmanlığım budur.
Benim herhangi bir pişmanlığım yok. Adaletli olduğumu düşünüyorum. Sadece Ebru'ya fazla puan verdiğimi düşünüyorum. İlk günden beri kafasında diğer evleri görmeden strateji yaratmış. Burada adaletten bahsediyor. O yüzden keşke ona daha düşük puan verseydim. İlk gün evini beğendiğim yerlerden az puan kırıp da üç vermeseydim. Tek pişmanlığım bu. Başka pişmanlığım yok.
Gördüğüm kadarıyla herkes adil olduğunu düşünüyor. Peki yüz bin T L'yi kazanırsanız neler yapmayı düşünüyorsunuz? Aslan, senle başlayabiliriz.
E, açıkçası e, bütün hafta boyunca dile getirmedim ama ben bir sosyal yardımlaşma projesi yürütüyorum şu anda. Kendi başıma tamamen bireysel yürüttüğüm bir proje. E, annelere bebek kıyafeti veriyorum. Annelere yapmış olduğum bu yardımı desteklemek için kullanmayı düşünüyorum.
Gerçekten de çok güzel bir hayalin varmış. Ebru, sen kazanırsan ne yapacaksın?
Kızımın eğitimi ve geleceği için onun adına yatırım yapmak istiyorum.
Ben eşimle değerlendirmek istiyorum bu parayı geleceğim için.
Ee, yakın zamanda araba almayı düşünüyoruz. Eğer kazanırsam arabaya eklemeyi düşünüyorum kazandığım parayı.
Eşimle beraber güzel bir tatil olabilir.
Umarım her birinizin hayalleri gerçek olur. Hayal kurmaktan ve hayallerinizin peşinden koşmaktan dilerim hiç vazgeçmezsiniz. Hanımlar, derin bir nefes alın çünkü yüz bin T L'yi kazananı açıklama zamanı geldi.
yüz bin T L'ye veda eden ilk gelin Nazlı gelin mi oldu? Elif gelin mi? Ebru gelin mi? Aslan gelin mi oldu? Yoksa Kevser gelin mi? yüz bin T L'ye veda eden ilk gelin benden yedi puan aldı. Gelinlerden sekiz puan alarak toplamda on beş puana ulaşan Aslan sen oldun.
Zaten e, söylediğim gibi bana haksızlık yapıldığını düşünüyordum. E, herkes bana e, aynı puanı verdi. O yüzden söyleyeceğim başka bir şey yok.
Aslan, seni tanımak çok güzeldi. Programımıza renk kattın. Unutma ki gelin evinin kapıları sana her daim açık.
Çok teşekkür ederim.
yüz bin T L'ye veda eden ikinci isim Elif gelin mi oldu? Nazlı gelin mi? Kevser gelin mi oldu? Yoksa Ebru gelin mi? yüz bin T L'ye veda eden ikinci isim benden dokuz puan aldı. yüz bin T L'ye veda eden ikinci isim benden dokuz, rakiplerinden altı, oyunumuzdan da artı bir puan alarak on altıya ulaşan Kevser'cim sen oldun.
Teşekkür ediyorum. E, puanınız gerçekten beni çok mutlu etti. dokuz puan vermenize çok sevindim.
Kevser'cim, yüksek puan vermemin en önemli sebeplerinden biri misafirperverliğindi. Bizi çok güzel ağırladın. Programımıza katıldığın ve bize evinin kapılarını açtığın için çok teşekkür ederiz. Bizim kapılarımız da sana her zaman açık.
E, ben de sizler için aynı şeyi söylemek istiyorum. Gelin Evi ekibini tanıdığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
yüz bin T L'nin sahibi ilk üçe kalan gelinlerimizden acaba hangisi oldu? yüz bin T L'ye veda eden üçüncü isim Nazlı gelin mi oldu? Ebru gelin mi? Yoksa Elif gelin mi? yüz bin T L'ye veda eden üçüncü isim benden sekiz puan aldı. Benden sekiz. Rakiplerinden on puan alarak toplam on sekiz puana ulaşan Nazlıcım sen oldun.
Benim için güzel bir deneyimleme oldu. Yani kendime yeni arkadaşlar edinmiş oldum. Teşekkür ederim.
Nazlıcığım, seni tanımak çok güzeldi. Özellikle salonuna koyduğun motosikletlerin bizi bizden aldı. Gelin Evi ailesinin bir üyesi olarak kapımız sana her zaman açık.
Teşekkür ederim. Ben de sizi tanıdığım için çok mutluyum.
Geriye sadece iki gelinimiz kaldı. Ebru ve Elif, lütfen yan yana geçip ödülü aranıza alın. yüz bin T L'nin sahibi Elif gelin mi yoksa Ebru gelin mi oldu? Aslan, büyük ödülü sence hangi gelinimiz kazanmıştır?
İkisini de çok eşit seviyorum. O yüzden bir isim veremeyeceğim.
E, Ben e, bir tahmin yapamıyorum ama hak eden kazansın diyorum. Herhangi bir isim vermek istemiyorum.
Hak eden kazanmalı.
Ebru ve Elif, sizlerin bir tahmini var mı?
Benim var. Ee, öncelikle Elif'le son ikiye kalmak beni çok mutlu etti. Çok rahatım. Ee, ben de kazanabilirim. Elif de kazanabilir. Elif'in kazanmasına hiç üzülmeyeceğim. Çok sevdiğim bir arkadaştı. Bence adaletli bir arkadaşımdı. Kendisi kazanırsa da çok mutlu olurum yine de.
E, Ben de yine aynı şekilde çok heyecanlıyım, çok duygulandım açıkçası. E, Çünkü yapılan adaletsiz puanlardan sonra ikinciye kalacağımı hiç düşünmüyordum. E, hak eden kazansın diyorum. Ben de aynı şekilde Ebru kazanırsa asla üzülmeyeceğim. E, şu an sadece çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Elif, anladığım kadarıyla bunlar mutluluk gözyaşların.
Evet, çünkü hiç beklemiyordum ikinciye kalmayı. Çok adaletsizlik yapıldığını düşünüyordum. Ee, buradan herkese de cevap olsun. Demek ki evim güzel ki ikinciye kaldım. Kazanamasam da ikinci olmak da benim için çok onur ve gurur verici. Ee, arkada çok güzel bir ekip var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli insanlar. Hepinizi çok sevdim ayrı ayrı. Ee, inşallah bir gün yine karşılaşırız diyorum.
Elif, kapımız sana da her zaman açık. Ne zaman istersen seni yine aramızda görmekten mutluluk duyarız. yüz bin T L'nin sahibi hangi gelin oldu? İki gelinimizin de rakiplerinden aldığı puanlar eşit. Elif gelin rakiplerinden on bir ve Ebru gelin rakiplerinden yine on bir puan aldı.
Bir tarafta bir aylık evli haftanın çiçeği burnunda gelini Elif, diğer yanda beş yıllık evli haftanın en tecrübeli gelini Ebru. yüz bin T L'nin sahibi hangi gelin oldu? Elif gelin rakiplerinden on bir, benden sekiz puan alarak on dokuz puana yükseldi. Ebru gelin rakiplerinden on bir, benden dokuz puan alarak haftanın birincisi oldu.
Tebrik ederim, gerçekten çok sevindim senin kazanmana.
Çok hayırlı olsun. Senin adına çok sevindim. Güle güle harca inşallah.
Ee, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, buraya katılarak da çok güzel bir e, hayatımda bir anı, bir hatıra olarak kaldığını düşünüyorum. Ee, haftaya da iddialı başladım. İddiamın sonuna kadar da e, sonunu getirmiş bulunmaktayım. Eşime çok teşekkür ediyorum e, beni desteklediği için. E, kazandım, <laughs> buradayım. <laughs> İddialarımın sonuna kadar arkasındayım. Hak ettiğimi düşünüyorum. <laughs>
Elif'ciğim seni de tebrik ederiz. Yarışmamızı ikincilikle tamamladın.
Ben Ebru'nun kazanmasına çok sevindim. Çünkü başından beri bence adaletsiz bir puanlama yapılmıştı. Bence adalet yerini buldu. Ee, kendim için de ikinci olduğum için tabii ki de mutluyum. Birinci olamasam da en azından birinciliğe yaklaştım. Adaletsiz olanlar cevabını aldı. Bu şekilde düşünüyorum. Ee, ben ikinci olduğum için çok mutluyum. Ebru'nun da birinci olmasına çok sevindim ve çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde duygularımız karşılıklı. Ee, buradan gelinlerimize mesaj veriyorum. Ee, bayanlar e, iki aylık evliler veya bir yıllık evliler değil, beş yıllık tecrübeli gelinler de kazanabiliyormuş. Bence deneyin, kazanmayı da hak ediyorsunuzdur.
Ebru'cum tebrik ederim. yüz bin T L'yi güle güle harca. Gelinlerimizin bu şekilde nezaketle birbirlerini tebrik etmeleri beni çok mutlu ediyor. Hepinize emeklerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlerle yarışmak çok keyifliydi. Biz haftaya beş yeni gelinimizle yine aynı saatte Show T V'de olacağız. Sizi de bekleriz.